Selamlar, sonuçlar açıklanmış. Sabahtan beri bakmadım. Sadece TYT'ye baktım. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Arkadaşım uyanmamış herhalde. Arkadaşımla bakmayı düşünüyordum da. Neyse ben bir bakayım. Bakıyorum ilk başta. Sadece TYT'ye baktım. Biraz merak ettim. İstediğim gibiydi TYT. Ama iki yanlış fazla var bir tek. Türkçe 37'ye 3. Başlıyorum yani sonuçlardan başlıyorum bakalım. Heyecanlıyım ya. Türkçe 37'ye 3 benim için gerçekten sürpriz oldu. Ben çünkü Türkçe'de çok zorlanan biriydim. Aşırı aşırı kaç aydır 30'u geçememiştim. Ama sonra bir gaza bastım ve Türkçenin sırrını çözdüm gibi bir şey. O yüzden bu benim için mükemmel bir şey yani Türkçe 37'ye 3. En iyi dersim. Sosyal bilimler 13'e 5. 13'e 3 demiştim ama iki yanlış fazladan unutmuşum yani. iki tanesini sallamışım. 13'e 5 sosyal. Yani biraz zordu benim için. Yani çok kötü değil, daha iyi olabilirdi. Matematik 36'ya 4. Ya biraz dikkat hatalarım var genel olarak. 3 tanesi dikkat hatası, bir tanesini direkt yanlış yaptım yani. 36'ya 4 matematik yani yine kötü değil. Fen 19'a 1. Fende de bir şey unuttum yani o sürtünmeli şeyi unuttum. Ama onun dışında yine iyi 19'a 1 bir tane dikkat alınması benim için gayet iyi. O yüzden güzel. Sonra matematik 25'e 4. Böyle bir şeyler. Ya 27'ye 4 diye de düşünmüştüm ya da 25'e 4. Tam istediğim gibi olması şaşırttı yani. Ben daha böyle dağa batıracağım falan diye düşünmüştüm ama 25'e 4 kötü değil benim için. Fizik 13'e 1. Ben fizikte 13'e 1 diye hesaplamıştım ama gerçekten 13'e 1'miş yani. Ben yanlış <laughs> mutlu oldum ya. Ben yanlış hatırlarım falan diye hatırlıyordum ama 13'e 1 iyi ya. İyiymiş ya. Kimya 9'a 1. Kimya 11'e 1 diye şey yapmıştım ama iki tane şey az olsun sorun değil, ben öyle de bakmıştım. Biyoloji 10'a 3. Ben biyoloji 10'a 4. 10'a 3 evet iyi bir şey ya benim için. Tahmin ettiğim gibi geldi. Ben kaydırma yapmamışım. Kaydırma yapmamışım ve tam beklediğim gibi yani iki tane soru dışında. O yüzden sevindim. Bakıyorum. TYT'ye bakıyorum. TYT 17.000. Sayısal 30.000 başarı sırası. Yerleştirme TYT 25.000. Sayısal 35.000. Yazarım herhalde bir şeyler. Öyle yani. Öyle.